This conference will now be recorded.
Ben Doktor Evet.
İkinci kısmında Doktor Duygu Hanım e, girişte de bahsettiğim gibi e, klinik çalışmalarda fazlar konusunu anlatacak bize. Üç ayrı çalışma üzerinden bu konuyu tartışacağız. Söz sizde Doktor Duygu Hanım.
Teşekkür ederim. Herkese iyi akşamlar dilerim. Slaytımı açıyorum. Bir dakika. Ee, size önümüzdeki on on beş dakika içerisinde klinik çalışmalarda fazlardan söz edeceğim. Aslında e, bu oldukça e, uzun süreç alan bir dönem. Çünkü laboratuvar çalışmalı, laboratuvar e, aşamasından başlıyor. E, hayvan modelleri, daha öncesinde in vitro modellerde çalışmalardan başlayıp en son yıllarca süren binlerce kişi üzerinde yapılan faz dört çalışmalarına kadar uzayan bir dönemden bahsediyoruz klinik çalışmalarda fazlar dediğimizde. Ben e, bugün e, bu az önceki slaytta bahsettiğim faz birden faz dörde kadar olan e, bu e, serüveni e, ezetimib ve statin kombinasyonunun araştırma ürünü olarak değerlendirildiği birkaç makaleyi örnek alarak e, size anlatmak istedim. Daha kolay anlaşılabilir olması için. E, faz bir klinik çalışmalarla başlayacak olursak eğer, e, burada bizim amacımız güvenlik ve dozlamı değerlendirmek. Yani e, bizim şu anda söz konusu olan araştırma ürünümüz ne? En azından şu dersimiz için. E, ezetimib ve statin kombinasyonu. Bu kombinasyon ne kadar iyi tolere edilebiliyor? Yan etki olmaksızın ne kadar verilebiliyor? Hangi yol işe yarıyor? Hangi yol derken de kastım oral tedavi mi yoksa peroral tedavi mi? Ne sıklıkla uygulanmalı, ne şekilde uygulanmalı hastalara? Bunun e, araştırmasını yapmak. Şimdi amacımız maksimum güvenli dozu bulmak. Bu amaçla genelde on ila yüz kişinin dahil edildiği çalışmalar. Plasebo kullanılmıyor. Çoğunlukla çalışmadaki herkes e, araştırma ürününü alıyor. Ancak e, eğer göz atabilme imkanınız olduysa, mesela size yolladığım faz bir örneğinde e, plasebo grubu da vardı aslında. Yani ille olmaz diye bir kural yok ama plasebonun kullanılmadığı da mümkün. E, faz bire katılan çalışmalar yalnızca faz bire katılıyor. Yani e, birinci faza katıldı diye ikinci, üçüncü, dördüncü fazlara katılmak durumunda değiller. F D A'nin belirttiği bir, e, yayınladığı bir raporda e, faz bir çalışmalarında e, faz bir çalışmaların yalnızca yüzde yetmişinin sonraki fazlara geçebildiği gösterilmiş. Peki e, sonuç alması, e, alınması mümkün olmama ihtimali olan bir çalışmaya katılımcılar neden katılır? Çoğunlukla bu kişilere para ödeniyor e, ve bunun dışında eğer hastalık durumu nadir veya terminal bir hastalıksa bir e, sonuçta tedavi umudu olabilir. E, çalışmanın negatif yanları var elbette. Sonuçta e, eğer bu çalışmada düşük, orta, yüksek diye dozlamlara randomize edildilerse hastalar, düşük doz gruptakiler az fayda görüp yüksek doz alanlar ciddi yan etkilere maruz kalabilirler ve bunlara bağlı olarak çalışmanın erken sonlandırabilme ihtimali var. Şimdi e, size yolladığım faz bir örneğin e, Clinical Trials Go sayfasındaki e, şeyini, açıklamasını, açık halini görmektesiniz. Bu çalışmada ezetimib ve rosuvastatin e, hiperkolesterolemik hastalarda güvenliğinin e, ve güvenliğinin değerlendirildiği bir çalışmaydı. E, kısaca özetlemem gerekirse süresi on dört gün, kırk kişinin katıldığı, az önce bahsettiğim kişi ve zaman e, süresine uyuyor. Burada e, ek kolesterol düşürücü tedavi alması gerektiği düşünülen hastalarda ezetimib ve rosuvastatin bir arada kullanılıyor ve bunun hastalarda olumsuz bir yan e, etkisi olacak mı bunu değerlendirmeyi hedefliyordu. E, deney grubunda ezetimib rosuvastatin kombinasyonu, komparatör gruplarda da dediğim gibi ille her zaman plasebo olmak zorunda değil, bazen de aktif e, maddelerin eklenmesiyle de ki mesela bizim örnek makalemizde e, kombinasyon tedavisine karşı olarak sadece rosuvastatin veya sadece ezetimib e, grupları da mevcuttu. E, burada amaç güvenlik ve dozlamanın ayarlanması, e, tespit edilmesi demiştim. Buna bağlı olarak sonlanım noktaları da e, farmakokinetik ve farmakodinamik etkilerini belirlemeye yönelikti ilacın. Bunun yanı sıra e, hastaların belirttiği özel yan etkiler var mı? Bunlar da incelenmişti. Faz iki klinik çalışmalara geçecek olursak bunlar genelde daha uzun süreli oluyor. Yaklaşık iki sene civarında. Genellikle otuz ila yüz yirmi kişi katılıyor. Hasta bireyler hedef alınıyor ki faz bir çalışmalarda sağlıklı gönüllülerin bulunduğunu biliyoruz. İlla e, her zaman sağlıklı bireyin bulunması şart değil. Mesela az önceki örneğimizde hiperkolesterolemik hastalar vardı. Başka hastalıkları yoktu ama e, ek kolesterol kombinasyon tedavisinin etkinliğini değerlendirildiği bir çalışmaydı mesela. Burada mutlaka bir kontrol grubu mevcut. Plasebo olabilir e, kontrol grubu ya da standart tedavi olabilir. Genellikle çift kör olan çalışmalar. Burada e, amaç e, o araştırma ürününün, yani bugünkü makalelerimizde statin ve ezetimib kombinasyonun etkinliğinin ve yan etkinliğinin, yan etkilerinin değerlendirilmesi. Yine F D A'nin e, yayımladığı verilere göre faz iki çalışmalarının sadece yüzde otuz üçü sonraki fazlara geçme hakkı yakalıyor. E, size verdiğim e, makalelerdeki e, faz iki örneği e, diyabeti olan dislipidemik hastalarda ezetimib ve simvastatin kombinasyonunun değerlendirilmesiydi. Eğer bakabilme imkanınız olduysa e, görmüşsünüzdür. Süre e, ve katılımcı sayısı az önce belirttiğim kriterlere uyuyor. Burada amaç e, diyabetik e, dislipidemisi olan hastalarda kombine tedavinin e, lipid profilini düzenlemedeki etkinliğini değerlendirmekti. Bu amaçla plasebo grubuna yalnızca simvastatin monoterapisi, e, araştırma grubuna da e, kombinasyon tedavisi uygulanmıştı. Plasebo kontrollü bir çalışma olduğunu görüyoruz. Burada amacımız etkinliği değerlendirmek ve bunun yanı sıra yan etkileri e, tespit etmek olduğu için sonlanım noktalarında lipid profilindeki düzelmeler inceleniyor. Tabii bu çalışmada ek olarak diyabetik hastalar olduğu için üriner albümin ekskresyondaki değişiklikler de ek olarak incelenmişti. Yan etkileri burada ayrıca belirtmedim ama e, statin e, yani lipid düşürücü tedavilerin klasik yan etkileri açısından yine e, bireyler not edilmişti.
Faz üç randomize klinik çalışmalara geçersek zaten adı üstünde direkt randomize klinik çalışma diyorum. Çünkü bunlar e, genellikle çok merkezli, çok uluslu ve randomize e, çalışmalar. Çoğunlukla çift kör gerçekleşiyor. E, çoğunlukla değil, yani neredeyse tamamı. E, iki ila beş yıl sürüyor ki diğerine kıyasla daha uzun olduğunu görüyoruz faz ikiye kıyasladığımızda. Burada da yine yalnızca hastaların katılımı mevcut. E, F D A'ye göre faz üç çalışmaların yalnızca yüzde yirmi beş ila otuzunun sonraki faza geçebildiği gösterilmiş. Faz üç çalışma için açısından bu yapılabiliyor. E, bir dakika. Size verdiğim, e, yollamış olduğumuz e, faz üç çalışması örneği ezetimib ve simvastatin kombinasyonunun simvastatin monoterapisine e, kıyasla, kıyaslandığı bir çalışmaydı. IMPROVE-IT çalışması. Bu e, yakın zamanlı son on gün içerisinde akut koroner sendrom geçirmiş olan hastalarda bu e, ilaç e, tedavilerinin, yani tedavi gruplarının birbirine karşı kıyaslanması söz konusuydu. Deney grubunda simvastatin ve ezetimibin e, tek e, tablet halindeki kombinasyonu e, karşı tarafta simvastatin monoterapisine kıyaslanmaktaydı. Görüyorsunuz burada yedi yıla varan bir takip süresi mevcut. Kişi sayısı da on sekiz bin, yani sayının ne kadar arttığını görmekteyiz. E, randomize, e, üçlü kör katılımcının araştırmacı ve sonlanım değerlendiricisinin e, bu şekilde özellikleri olan bir çalışma. E, amacımız burada etkinlik ve istenmeyen yan etkilerin takibini değerlendirmek olduğu için sonlanım noktaları da e, bu e, lipid düşürücü tedavinin sonlanım noktaları e, majör advers kardiyak e, olaylar açısından değerlendirildiğini görüyoruz. İstenmeyen etkilerin de değerlendirilmesi oldukça önemli çünkü süre uzadı ve e, katılımcı sayısı arttı. Yine güvenlik değişkenleri mevcuttu. Burada e, makaleden bir tablo ekledim. Hangi güvenlik parametrelerine bakıldığını görmekteyiz. Tabii ki bir çalışmadan tek bir faz üç raporu çıkmıyor. Hani bahsettiğim e, söz konusu IMPROVE-IT çalışmasından e, internette arattığınızda sayısız makale bulabilirsiniz. E, benim hani maka e, size makale olarak yolladığım bu temel çalışmasıydı. Ancak bunun yanı sıra e, daha pek çok alt grup e, analizleri mevcut. E, bunların sadece başlıklarını size e, yolda paylaşmak istedim. E, faz üç onayını faz üçten geçtikten sonra, onay aldıktan sonra ilaç başvurusu yapılabildiğini söylemiştim az önce. A B D'de bunun için F D A'ye e, başvuru gerçekleştiriliyor. Avrupa Birliği'nde E M A'ye. E, ülkemizde ise Sağlık Bakanlığı Türkiye İlaç e, ve Tıbbi Cihaz Kurumu'na başvuru gerçekleşiyor.
E, bir ilaç faz üç çalışmasını tamamlayıp e, belirlenen endikasyonda kullanıma başlandıktan sonra elbette sadece o endikasyonda değil başka endikasyonlar için de kullanılabilir. Bu amaçla yeniden e, çalışmalar faz üç kurallarına uygun şekilde dizayn edilmeli ve yine faz üç, faz dört o yolları takip etmeli. Bundan sonra geçtiğimiz faz dört e, randomize klinik çalışmalar. Bu faz üçe e, kıyasla daha da uzun süreli güvenlik ve etkinliğin değerlendirildiği çalışmalar. E, ta, adından da anlayabileceğiniz gibi zaten ilaç onayı aldıktan sonra gerçekleşen çalışmalar. Çok daha kalabalık bir katılımcı e, listesi var. Aslında bu e, faz dört çalışmaların en güzel özelliği gerçek yaşam verisi sunabilmesi bize. E, illa, illaki gözlemsel gerçek yaşam verisi sunmak durumunda da değil aslında. Faz üç çalışmalar gibi yine kontrollü randomize çalışmalar şeklinde de dizayn edilebilir. E, faz dört çalışmaların e, bizim açımızdan en büyük katkıları beklenmeyen veya uzun sürede ortaya çıkabilecek yan etkileri saptamak, e, daha geniş etnik gruplarda komorbiditeleri olan kişilerde e, test edilebildiği için, gözlemleme fırsatı sunabildiği için faz üçten elde edilen çalışmaların, e, daha doğrusu verilerin genelleştirilebilirliğini bize sağlıyor. Diğer ilaçlarla etkileşimleri, maliyet etkinliğini değerlendirmemize imkan sunuyor. Bunun, bunların dışında faz birden faz dörde kadar bahsettiğim bu e, çalışmaların dışında bir de faz sıfır klinik çalışmalar var. Aslında buna e, her yerde karşılaşmayabilirsiniz. Ek dipnot olarak söylemek istedim, bahsetmek istedim. E, bunlar e, prefaz bir, pilot çalışmalar, first in man çalışmaları gibi farklı isimleri de mevcut. E, burada faz sıfır çalışmada amacımız ne güvenliği araştırmak ne de etkinliği test etmek. Hatırlarsınız güvenliği faz bir, etkinliği de faz iki çalışmalarda inceliyorduk. Burada amaç e, bir araştırma ürününü insanlarda ilk kez e, denenmiş oluyor. E, herhangi bir ilaç e, onayı için de aslında şart değil. Buradaki amaç süreci hızlandırmak. Yani faz sıfır klinik çalışma yaptığınızda o ilacın e, ileriki dönem araştırmalara değer olup olmadığını anlamak için. E, size hızlı bir özet sunmaya çalıştım e, çalışmalar hakkında, fazlar hakkında. Umarım anlaşılır olmuştur.
Duygu, çok teşekkürler. Çok güzel özetledin. Çok faydalı oldu. E, katılımcılar arasından sorusu olan var mı? Klinik çalışmalarda fazlarla ilgili. İzin verirsen ben bir soru sormak istiyorum.
Tabii.
E, genellikle biz klinisyenler olarak faz üç çalışmalara ve faz dört çalışmalara okumaya meyilliyiz. İşte kongrelerde daha çok bunları tartışıyoruz. Ama bu çalışmaların Bir öncesinde yani faz bir, faz ikide ne oluyor? Çok, en azından kendi adıma söyleyeyim, çok fazla irdelemiyoruz, bilmiyoruz. E, bu noktada e, faz üç çalışmaların birçoğunun zaten endüstri desteği altında yapılıyor. Faz dört çalışmalar senin de söylediğin gibi randomize kontrolde olabileceği gibi işte ulusal veya uluslararası alanda gözlemsel çalışma olarak da gerçekleştirebiliyoruz. E, klinisyenler bizler için faz bir ya da faz iki çalışma yapmayı planladığımızda, bu senin tam bu sunduğun konuyla ilgili değil ama bilgin var mı diye soruyorum. Nasıl bir yol izlememiz gerekiyor? Yani prosedürel olarak nereye başvuruyoruz? Türkiye'de bunun için yeterli Ar Ge F A R merkezleri var mı? E, nasıl bir süreç işliyor? Ben bilmediğim için soruyorum sana.
Aslında bu benim de bilmediğim bir e, konuydu ve ben bu sunumu hazırlarken e, çeşitli e, kaynakları e, buldum. E, şu anda aslında ekranımda belki paylaşabilirim ya da size ismini verebilirim. E, TÜBA'nın e, faz bir ve faz iki klinik çalışmalar ülkemizde ne oranda gerçekleşiyor dünyaya kıyasla ve gerçekleştirmek için hangi kurumlara başvurulması gerekiyor? Bu konuda bir P D F e, hazırlamış. Tarihini hatta şu anda benim e, Google'ımı açamıyorum şeyle eş zamanlı olarak ama e, hani kaynağı paylaşabilirim e, WhatsApp grubunda.
WhatsApp grubunda, evet, evet.
Orada e, detaylı bahsediyor. Benim dikkatimi çeken şey o P D F dosyasında şu olmuştu. E, Türkiye'de hani faz bir e, çalışma yapılması, faz bir, faz iki sıklıkları son on altı yirmi senenin e, istatistiklerini çıkarmışlar. Yani oldukça düşüktü. Ülkemizden sadece çok uluslu gerçekleşen e, faz üç, faz dört çalışmalarına ancak e, katılım mevcut şeklinde bildirmişler. Ki bu alanlara göre daha da değişiyordu zaten, sağlık, işte mühendislik gibi. E, dolayısıyla bayağı eksik olduğumuz bir alan ama Amerika başı çekiyor bu noktada. E, özel kurumlar, özel izinler almak gerekiyor yani. Çünkü e, hatta şey, bir de şeyi hatırlıyorum, onu da paylaşabilirim. E, Türkiye'de dört laboratuvardan bahsediyordu bu faz bir ve faz ikiler için e, izni olan hani özel merkezler.
Anladım. Çok teşekkürler.
Hı hı. Rica ederim.
Yorumu, sorusu olan var mı katılımcılar arasında? Meltem'in bir sorusu var. Duygu.
Evet, dapagliflozin, evet diyabette de kullanılıyor. Ee, şöyle, yani artık bir şeyin, bir etken maddenin yalnızca bir endikasyon e, da kullanımı söz konusu değil. Pek çok e, endikasyonda kullanımı mevcut. Onlar da tekrar faz birden başlamıyor. E, faz bir, faz ikisi zaten e, amaç o, e, faz birde amaç e, güvenliğini değerlendirmekte, dozlarını değerlendirmekte. Onlardan geçmiş oluyor. E, faz üç çalışmasından başlanıyor. Yeni endikasyonla değerlendirmek için. Çünkü artık biz ilacın hangi dozda kullanılması gerektiğini ve farmakokinetik dinamik özelliklerini öğrenmiş oluyoruz önceki deneyimlerden.
Rica ederim.
Eğer başka katkısı olan yoksa ben girizgahı Alper yaptı.
Aa, bu arada şeyi açabildim şimdi interneti, size o şeyi göstereyim.
Hı hı, lütfen.
Bu TÜBA'nın iki bin on yedide yayımlamış olduğu bir e, dosyaydı. Şöyle kenara çekeyim. E, Türkiye'den çeşitli hocalarımız katılım göstermişler. Çok detaylı incelemedim o açıdan ama
Şu an biz, ben ekranda göremiyorum Duygu, diğer katılımcıları bilmiyorum ama
hmm, bir dakika. Screen sharing post diyor. Bir dakika. Şimdi görüyor musunuz?
şu an hala senin sunumunun slaytı, Truvat'ını görüyoruz sadece. En azından ben de öyle.
O zaman neyse ben size şey yaparım bunu. E, linkini atarım gruptan.
Bir soru daha geldi katılımcılardan, Doktor Eliz Hanım'dan.
E, mesela hani bu bugün e, yani pek çok şeyi taradım açıkçası. E, birkaç etken madde için taradım. Bunlar da e, endikasyon e, faz üç çalışmasında aldıktan sonra tekrar faz ikiden e, başlaması konusunda faz ikide asıl araştırdığımız şey e, evet etkinlik ve e, etkiler açısındandı. Ama faz üç e, çalışmasından başlandığı örneklerini gördüm ama e, tekrar o gözle hani mesela dapagliflozin veya başka bir spesifik araştırabilirim ama benim gözlemlerim hep faz üçten başladığı şeklinde oldu.
Çok, çok güzel bir sunumdu. Çok teşekkürler. Sercan abi, senin herhangi bir katkın olacak mı?
Teşekkür ederiz Umut. Ee, e, yaşadığın şeye, aksak şeye rağmen, e, probleme rağmen e, bize destek oldun, aramıza katıldın, güzel de e, yönettin e, oturumu. Arkadaşlar da çok hem Nurbanu hem e, Duygu.
Ben teşekkür ederim.
O zaman bugünkü kapanışı sen yap istersen.
Bir tane daha soru var, ben ona yanıt yazıyorum.
Kameralar.
Evet. Doktor Elton Bey'in sorusu var.
Yeni bir araştırma ürünü mevcutsa, yeni bir ilaç varsa hani mutlaka faz birden başlanarak gidilmeli. Hatta dediğiniz gibi, yazdığınız gibi elbette bunun laboratuvar fazı da var. E, hayvan çalışmaları, in vitro çalışmalar ama e, daha önceden etkinliği, e, farmakokinetik e, özellikleri ortaya konmuş bir ajan için e, faz üç çalışmasından başlanıyor.
Bir de Duygu, faz iki,
Yeni bir endikasyon için test edildiğinde.
faz iki A bir de faz iki B diye bir şey var. Ee, onunla ilgili bir şey okunur mu?
Karşıma çıkmadı abi.
Eğer e, sen biliyorsan hemen dinleyebiliriz.
Yani yani onu ben kendi ekranımda paylaşayım. Ben de geçen hafta A C C ile ilgili A C C'deki çalışmaları okurken karşılaşmıştım. Ve faz iki B ne diye merak ettim. Onu şimdi ekranımı paylaşayım. Evet. Ekranı görebiliyor musunuz?
Görüyoruz.
Evet, bir de şöyle bir şey var. İşte e, faz iki A işte daha çok bu dozu dozla ilgili ilk kısımda dozu anlamak için yaptığımız kısmı daha böyle faz üçe doğru yaklaştıkça işte early faz üç gibi buna da işte etkinliği araştırdığımız zaman da buna da faz iki B diye bir e, sınıflama yapmışlar. Hani böyle bir şey var, aklınızda bulunsun. Yani merak edip geçen hafta bakmıştım, paylaşmak istedim.
Ben, ben bunu ilk kez duyuyorum. İlk kez gördüm.
Evet.
Başka sorusu olan herhalde e, yok. Arkadaşlarımızın bir kısmı da ayrıldı zaten. Saati de tam bir saat tamamladık. on oldu. E, gerek Doktor Duygu Hanım'a gerek Doktor Nurbanu Hanım'a çok çok teşekkür ediyoruz. Tabii ki Alper ve Sercan abiye de çok teşekkür ediyoruz. E, çok güzel bir oturum oldu. Çok sürükleyici bir oturum oldu. E, gelecek hafta görüşmek dileğiyle diyoruz o zaman. Hepinize iyi akşamlar.
Teşekkür ederiz.